Evlatlar selamlar. Hepiniz dersimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizin konusu dikdörtgen ve karenin alanı. Şimdi ne yapacağız? Dersimize geçmeden önce ne yapıyorsun? Kanalımıza abone oluyorsun ve bize destek veriyorsun. Bekliyoruz. Haydi dersimize geçelim. Gençler, dikdörtgenin alanı. Önce bizim burada bir açıklamamız var. Gelin bunu bir okuyalım. Dikdörtgenin alanı ardışık kenarları boyunca. Ardışık kenarlar ne? Bu kenar ve bu kenar mesela. Mesela bu kenar ve bu kenar. Hiç boşluk kalmayacak ve birim kareler üst üste gelmeyecek şekilde yerleştirilen birim kare sayılarının çarpımıdır. Bu çarpım dikdörtgenin birim kare cinsinden alanını verir demiş. Hocam burada ne diyor? Karıştırdı kafamı ya. Çok basit. Geliyoruz buraya. Gençler burada bir ardışık kenar buluyorum dikdörtgende. Mesela bu DC kenarımla BC kenarım ardışık kenar. Bunun üzerinde kaç tane kare var onu sayıyorum. DC'de kaç var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane karem var. Tamam, geldim. Burada 8 karem var. Burada kaç var? 1, 2, 3, 4. 4 tane karem burada var. Ne yapıyorum kardeşim? 8 ile 4'ü direkt çarpıyorum. Dikdörtgenin alanı neymiş? 32'ymiş. Bu kadar. Başka hiçbir olayımız yok. Bu da ne demek 32 aslında? Burada toplam kaç tane kare var? Gelin bunu da sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Bu çarptığımız olay da ne demekmiş? Demek ki dikdörtgenin içine toplam kaç tane kare sığıyor? Bu demekmiş, tamam. Peki hocam karenin alanı ne? Hocam <laughs> kare zaten neydi? Kare neydi? Özel bir dikdörtgendi. Dikdörtgenin alanını bilirsen sen dikdörtgenin alanı için geçerli. Her şeyin senin ne için de geçerli? Karenin alanı için de geçerli. Mesela bir kare çizelim gelin size. Alın size kare. Bir kenarı 4 olsun. Şurada kare var. 4 tane kare var. Öyle düşünün. Diğer kenarda o zaman ne olmak zorunda? 4 olmak zorunda. 4 ile 4'ü çarpıyorsun. Karenin alanı neymiş? Direkt buymuş. Şimdi o zaman biz bir formül üretelim. Yine de size yardımcı olalım. Bir formül üretelim. Şimdi biz o zaman ne diyeceğiz? Geldin. Bir tane kenarını seçtin. İlk görevin kenarını seçiyorsun. Onun sağında, solunda, yani ardışığındaki kenarını da seçiyorsun, tamam mı? Ardışık kenar. O kenara olan ardışık bir kenar. Mesela DC'nin ardışığı nedir? Ya BC'dir ya da AD'dir. Bunlardır. Bir tane kenarını seçtin. Tamam. Şimdi formülümü yazıyorum. Dikdörtgenin bir tane uzun kenar seçiyorsun. Bir tane kısa kenar seçiyorsun. Zaten ikisinin olmuş oluyor. Ardışık olmuş oluyor. Öyle düşün. Uzun kenar çarpı neymiş bizim dikdörtgenimizin alanı? Kısa kenarmış. Peki kareninki ne? Kareninki de iki kenarın çarpımı. Zaten niye iki kenarın çarpımı diyorum? Karenin tüm kenarları birbirine eşit kardeşim. Başka bir olayım yok. Kareninki de neymiş? İki kenarının çarpımı.
Çarpımı. Yazımız kötü biraz, kusurumuza bakmayın. Şimdi gelin buradaki dikdörtgenlerimizin alanını bulalım. Gençler şuraya ne diyelim? 1 santim diyelim, tamam mı? Bu dikdörtgenimin ne yapıyordum ben? Bir uzun kenar bir kısa kenar. Bunları çarpıyordum. Geldim. Mesela AB uzun kenarını, yani şuradaki kenarıma bakayım. Kaç tane var bundan? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. O zaman uzun kenarım neymiş? 10 santimetreymiş. Bundan 10 tane var. Buraya geldim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bundan 6 tane var. Bu da neymiş? 6 santimetreymiş. Bunların çarpımı. 10 ile 6'yı çarptım. Ne oldu? 60. 60 santimetre ne yapacak? Kare yapacak. Alanımızda ne kullanıyoruz? Santimetre kare. Yani santimetre kare mesela metre kare de olabilir. Kilometre kare de olabilir. Ama kare olacak. Üstünde kare olacak, tamam. Peki gelin KLMN'yi yapalım. Burada da gelin size değiştireyim. Şunun biri ne olsun hatta? 2 metre olsun, tamam mı? Değiştirdim. Kafama göre değiştirdim. Ama bunu size sorularda veya şeylerde direkt verecek. Kafana göre değiştirmiyorsun. Orada ne yazıyorsa o. Başka bir şey değil. Şimdi geldim buraya. 1. Bir tane kısa kenar seçtim. 2, 3, 4. Burada kaç tane var bundan? 4. 4 tane neyin var senin? 2 metren var. 2 metren. O zaman ne olacak? 4 çarpı 2 diyeceksin. Burası ne olacak? 8 metre olacak. Bunun da farkına vardın. Buraya geldin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Burada kaç tane varmış? 10 tane varmış. 10 tane neyi varmış? 2 metrem varmış. O zaman diyorsun ki 10 çarpı 2'den burası neymiş? 20 metreymiş. Uzun kenarım 20, kısa kenarım 8 oldu. Ne yapıyorum? 20 çarpı 8 yapıyorum. 160 metre kare oldu, tamam. Buraya geldim. Hadi burası da ne olsun? 1 metre diyorum, tamam mı? 1 metre dedim. Burası ne olsun? 1, 2. 2. 2 tane neyim varmış? 1 metre varmış. Buraya geldim. 1 uzun kenarıma geldim. 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 tane 1 metrem varmış. O da bu da nedir o zaman? 7'dir. 7 çarpı 1'den nedir? 7'dir. Ne oldu benim alanım? 7 çarpı 2'den 14 metre kare oldu. Şimdi bir tane sorumuz var. Bakalım bunu yapabilecek miyiz? Aşağıda alanları ve birer kenar uzunluğu verilen dikdörtgenlerin verilmeyen kenar uzunluklarını bulunuz. Bakalım bulalım. Alanı neymiş ABCD dikdörtgeninin? 36 santimetre kareymiş. Yani uzun kenar ile kısa kenarı çarptığımda ne olmuş? 36 santimetre kare çıkmış. Tamam, bunu da bulduk. Peki gençler bizim bir kenarımızı biliyoruz biz. 4 değil mi?
O zaman uzun kenarı bulacağız. Uzun kenarı bilmiyoruz. Bize zaten tüm kenar uzunluklarını yazınız demiş. O zaman uzun kenarı bulacağım. Uzun kenarını bilmiyorum. 36 santimetre kare. 4 ile neyi çarparsam 36 yapar? 9 değil mi gençler? Bakalım 9 koyunca olacak mı? 9'a 4 çarptım 36 santimetre kare. O zaman uzun kenarım neymiş? 9 santimetreymiş. Bu kadar. Ne yapıyorsun yani? Aslında şunu yaptık. Alanı verilmiş değil mi? Bir tane alanı verilmiş. Alanı verildikten sonra bir tane de kenarını vermiş. Diğer kenarını bulmak için ne yaparım ben? Alanı bilinen kenara ne yaparım? Bölerim. Alan bölü kenar. Bu kadar. Ama bu bir tane kenarın biliniyor, bir tane kenarın bilinmiyor ve alanın biliniyor. Bunlar için geçerli. Alanı 60 santimetre kare olan KLMN dikdörtgeninin temel uzunluklarını yazınız demiş bize. Yazalım. Alanı 60'mış değil mi bunun? Yani iki kenarın çarpımı, bak uzun kenar vermiş bu sefer. Biz de kısa kenarı bulacağız o zaman. Kısa kenarı bulalım. Uzun kenarımız ne? 12. 12 çarpı kısa kenarımız neymiş? 60'mış. Ne yapıyorduk biz? Alanımızı 60'ı bilinen kenarımıza bölüyorduk. 60 bölü 12 ne yapar gençler? 5 yapar. O zaman bizim diğer kenarımız neymiş? 5'miş. Tüm kenar uzunluklarını yazınız dediği için 5'in karşısında ne olacak? 5 olacak. 12'nin karşısında ne olacak? 12 olacak. Bunların hepsi santimetre. Şimdi fark edelim. <coughs> Gençler bir şeyi fark etmenizi isteyeceğim şimdi. Gelin bu dikdörtgenlerimizin alanını bulalım. Sonra bir de çevrelerini bulalım. Acaba neler olacak? Karşımıza neler çıkacak? Şimdi bu dikdörtgenimizin alanı ne? 30 çarpı 1'den 30 santimetre kare değil mi? Bu dikdörtgenimizin alanı ne? 15 çarpı 2'den 30 santimetre kare. Allah Allah. Bu dikdörtgenimizin alanına bakalım. Yani şöyle yazayım. Alan A, B, C, D neymiş? 30 santimetre kareymiş. Böyle yazdım. Şimdi buraya geldim. Buradaki dikdörtgenime. 10 çarpı 3'ten bununki ne? 30 santimetre kare. Buna geldim. 6 çarpı 5'ten 30 santimetre kare. Bunlar alanımız. Peki çevrelerimiz acaba ne oluyor? Çevrelerimize bakalım bir de. Bunun çevresini nasıl buluyorduk? Kısa kenarla uzun kenarı toplayıp 2 ile çarpıyorduk. Zaten bunun videosunu da bir önceki dersimizde çektik. 30 artı 1 ne yapar? 31. 31 çarpı ne yapıyorum? 2. O da ne yapar? 62 yapar. Gençler bunun çevresi neymiş? 62 santimetreymiş. Ya da ne yaparsın? Teker teker toplarsın. 1'in karşısı burası da 1 olur. 30'un karşısı burası da 30 olur. Toplarsın. Ama kısa yöntemimiz buydu. İkisini toplayıp 2 ile çarpıyorduk. Şimdi geldim buraya. Burayı ne yapacağım? 15 ile 2'yi topladım. 17. 17 çarpı 2'den 34 yaptı. Bunun çevresi ne yaptı? 34 santimetre yaptı.
Bunun çevresine bakalım. 10 artı 3 13. 13 çarpı 2'den ne oldu? 26 yaptı. Bunun çevresi 6 artı 5 11. 11 çarpı 2'den 22 santimde bunun çevresi yaptı. Biz neyi fark ettik? Alanları eşit olan dikdörtgenlerimizin çevresi eşit olmak zorunda mı? Değil. Bunu bilmen gerekiyor bak. Alanı eşit olanlarda çevre eşit olmak zorunda mı? Değil. Tamam. Bunu bileceksin kardeşim. Şimdi bir tane daha fark edelim var. Gençler. Bunların alanlarını bir yazalım. Alanlarımız ne acaba? 7 çarpı 1'imiz ne? 7, 7 değil mi? O zaman bunun alanı ne? 7 santimetre kare. 6, bak uzun kenarımız 6, kısa kenarımız 2. 6 ile 2 çarpıyorum. 6 çarpı 2'den 12 santimetre kare. Bunun alanı da bu. Bunun alanı ne? 15 santimetre kare 5 çarpı 3'ten. Bunun alanı ne? 4 kere 4 16'dan 16 santimetre kare. Bak bu aslında bir ne? Kare. Bak burası 4. Burası da 4. Tamam. Bu aslında bir kare. Bak karenin alanını ne yaptım? Direkt kenarları çarptım buldum. Karenin alanı öyle zor bir şey, aman aman bir şey değil. Peki çevreye bakalım. Çevreyi buldum. Çevreyi nasıl buluyordum? 1 ile 7'yi topluyorum. 1 artı 7 ne yapar? 8. 8'i ne yapacağım? 2 ile çarpacağım. 16. Bunun alanı neymiş? 16 santimetre kare. Aman. Çevresi neymiş? 16 santimetreymiş. Bunun çevresini bulalım. Bunun çevresi ne? 6 ile 2'yi topladım. Ne yapar? 8. 8 ile 2'yi çarptım. 16 santimetre. Çevresi neymiş? 16 santimetre. Geldim. Buraya geldim. 5 ile 3'ü topladım. Tamam. 8. 8 ile 2'yi çarptım. 16 santimetre kare. Santimetre. Santimetre kare değil. Bak alanda <laughs> santimetre kare var. Çevrede sadece santimetre var. Bunu bileceksiniz. Çevreyi <laughs> karenin çevresi nasıl buluyordum? Bir kenara 4 ile çarparak bulabiliyordum. Kısa yöntemimiz buydu. 4 ile 4 çarptım. 16 santimetre. Bakın burada neyi fark ettik? Bizim alanlarımızın farklı olmasına rağmen çevrelerimiz eşit çıkabildi mi? Çıkabildi. Bunu da ne yapıyorsun? Aklına not ediyorsun. Tamam. Aşağıdaki tabanı dikdörtgen şeklinde olan kapların içi boya doludur. Tamam. Boyayla doldurmuşuz bunu. Bu boyaların her biriyle bulundukları kabın taban alanının 15 katı kadar alan boyanabilmekteymiş. Buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. Şimdi acaba ne kadar boyanabiliyor? Taban alanının 15 katı kadar diyor ya. Bunun taban alanı ne? 5 ile 2'yi çarptım. 10 metre kare. Taban alan dediğimiz alan. Şimdi sarıya geldim. Sarının alanı ne? 4 ile 3 çarpacağım. 4 kere 3 12. 12 metre kare. Bunun alanı var. Yeşile geldim. 3 ile 2'yi çarptım. 3 kere 2 6. 6 metre kare. Şimdi bunlar toplam ne kadarını boyabiliyormuş? Taban alanının 15 katı kadar. O zaman bunların 15 katı var değil mi? Bakalım. 10 ile 15 çarparsam neyi bulacağım? Mavinin boyabildiğini bulacağım. O, mavi yazayım şuraya. 10 ile 15 çarptım. 150.
Sarıya geldim. 12 metreydi değil mi? 12 metrekareydi bu. 12 ile 15 çarpacağım o zaman. Çarpalım. 12 ile 15 çarparsam ne yapar gençler? 150 yapar. Ben size direkt söyleyeyim. Yeşile geldim. 6 ile 15 çarpacağım. Bu da ne yapar? 6 çarpı 15'ten 90 yapar. Tamam. Şimdi sorumuzun A şıkkına gelelim. Biz bize verdiği bilgileri kullandık. 120 metrekarelik bir duvarın tamamını tek renge boyamak isteyen Necati kaç numaralı kapları seçebilir? 120 metrekarelik bir duvarı varmış bunun. Metrekarelik duvarı. Tamamını tek renge boyamak istiyormuş. Tamamı tek renge boyanacak. Başka renk olmayacak. Yani az olursa ne olacak? Farklı bir boyaya gidecek. Mesela şuradaki bizim yeşilimiz neydi? 90'dı. Direkt şuraya daha güzel yazayım. Bu neydi? 180. Bu neydi? 150 idi değil mi? <clears throat> Şimdi bunu yeşille boyamaya kalkarsa ne olacak? Eksik gelecek. Tamam. Olmuyor yani. Şimdi maviyle boyamaya kalksa mavi 150 metrekare boyayabiliyordu. 150 metrekare o zaman mavi olabilir mi? Mavi tabii ki de olabilir. Mavi olabilir. Sarı olabilir mi? 180 metrekare boyuyordu sarıda. O zaman sarı da olabilir. Tamam. Bunlar ne yapabilir? Boyanın boyayabileceği alan fazla olduğu için bunları boyayabilir. Necati 3 kaptaki boyayı kullanarak en fazla kaç metrekare alan boyayabilir? Gençler bizim şuradaki kaplarımızdaki boyayabileceği alan neydi? Mavi 150 idi. Sarı neydi? 180'di. Yeşil neydi? 90'dı. İşte bunların toplam ne kadar toplayabileceğini soruyor. Bu olayımız bu. Bunu topluyorum. Sıfırları direkt topladım, aşağı indi. 5 artı 8 13. 13 artı 9 22. Elde var 2. 1 ile 1 topladım 2. Elde 2 vardı? 4 oldu. 420 metrekare bu adam neyi boyayabiliyormuş? Alan boyayabiliyormuş. Hepsini kullanarak. Necati 3. kaptaki boyanın tamamını kullanarak kenar uzunlukları metre cinsinden doğal sayı olan hocam ne <clears throat> Necati 3. kaptaki boyanın tamamını kullanıyormuş. Tamamını kullanarak 3. kaptaki boyamız neydi? 3. kap dediğimiz bu yeşil. Tamamını kullanacak. Neydi? 90'dı. Tamamını kullanarak kenar uzunlukları metre cinsinden doğal sayı olan dikdörtgen biçiminde bir duvarı boyamıştır. Dikdörtgen biçimindeki bir neyi boyamış? Duvarı bu adam boyamış. Necati'nin boyadığı duvarın çevre uzunluğu en az kaç metredir diyor. Allah Allah. En az kaç metreymiş? Gelin bulalım. Şimdi gençler bizim alanımız neydi? Kısa kenarla uzun kenarın çarpımıydı. Kısa kenarla uzun kenarı, yani şu kenarımla mesela şu kenarımın çarpımı ne olacakmış? 90 metrekare olacakmış. Bu direkt bunu boyayabilecekmiş, tamam mı?
Direkt. Çünkü niye böyle oldu? Boyanın tamamını kullanacak. Hiç artmayacak. Diğerlerini seçerse ne olacak? Artacak. Tamam. Geldim. O zaman ben neyi bulacağım aslında? Ne ile neyi çarparsam 90 olur. 1 ile 90'ı çarparsam 90 olur mu gençler? Olur. Tamam. Demek ki bizim kenarlarımızdan biri 1, biri 90 olabilir. Peki 2 ile olabilir mi? Evet, 2 ile de neyi çarparsam? Acaba bunu bulamadınız mı? Geliyorsun 92'ye bölüyorsun kardeşim. 4 kere 2 8, 10. Ne oldu? 45 bulduk değil mi? 2 çarpı 45 neymiş? 90'mış. Bunu direkt yazabiliyoruz. 3 olabilir mi? Tabii ki de 90'ı bölelim 3'e isterseniz. Gidin 93'e bölün. 30 sonucunu bulacaksınız. 90'ı 4'e bölün bakayım bölünebilecek mi? 90'ı gelin 4'e bölelim. Olacak mı? 2 kere 4 8. 9'dan 8 çıktı 1. 0'ı attım. 2 kere 4 8. Ne oldu? 2 4'e bölünmez. Demek ki 4 olmuyormuş. 5'i denedim. 95'e bölünebilir mi? Bölünebilir. 5 ile yaparsam ne olacak? 16 olacak, tamam. Başka olabilir mi acaba? 6'ya bölünse bu adam bölünebilir mi? 96'ya bölsek olabilir mi? Bakalım. 90'ı bölelim 6'ya. 1 kere 6 6. 9'dan 6 çıktı 3. Evet, 6'ya da bölünebiliyormuş. O zaman 6 çarpı neyim var bir de? 15'im var. Allah Allah, devam ediyorum. 7'ye bölünebilir mi? Bölünemez kardeşim. Git dene. 8'e bölünemez. 9'a bölünebilir. 9'a bölersem ne olacak? 9 çarpı 10 olacak. Demek ki benim neyim oluyor? Bak şunların hepsi kısa kenarım. Şunların hepsi uzun kenarım. Bunları buldum. Çevresi en az olan istiyor bizden, tamam mı? O zaman bunların toplamı ne olacak? En az olan olacak. Mesela bizim buradaki toplamlarımız ne kardeşim? Gelin yazalım. 90 çarpı 1 için 91 oluyor bizim iki kenarımız. Çevremiz ne oluyor? Bunu 2 ile çarpıyoruz. 182 oluyor. Buraya geldim. Buradaki çevremiz ne oluyor? 45 artı 47. 47 çarpı 2'den 94 oluyor. Buraya geldim. 30, bunları topladım 33. 2 ile çarptım 66 oluyor. Buraya geldim. 16 ile 5 topladım 21. 20 ile 2 çarptım 42. Fark etseniz azalarak gidiyor. Aslında o zaman demek ki cevabımız şu olacak. Ben size burada da bir şey söyleyeceğim en son. 15'te 6'yı topladım. Ne oldu? 21. 21 2 ile çarptım 42. Gençler şurada bir hata yapmışız. Şurası ne olacak? 18 olacak. Tamam. Şurası 18 olacak. 18'e 5 topladım 23. 23 çarpı 2'den 46 olacak burası. Kusurumuza bakmayın. Buraya geldim. 10 ile 9 topladım 19. 2 ile çarptım 38. Ne oldu?
En küçük çevreyi, en az çevreyi buldum. İşte ben burada size bir şey diyeceğim. Gençler, bizim kenarlarımız, yani kısa kenarla uzun kenarımız ne kadar birbirine yakınlaşırsa, hani biz aynı alanı buluyoruz ya, ne kadar birbirine yakınlaşırsa bizim çevremiz o kadar küçülür. Bunu bileceksin, tamam? Evet gençler, bugünkü dersimiz bu kadardı. Şimdi şöyle bir hatırlatma yapayım size. Yazılı videosu gelmeye çalışacak inşallah. Hazırlıyoruz şu anda. İnşallah gelecek. Yazılı videosu gelemezse bile bizim tüm videolarımızı izliyorsunuz. Tüm videolarımızı izledikten sonra da zaten yazılıdan yüz almama gibi bir durumunuz yok. Tamam, anlaşıldı. Evet, dersimizi beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bize destek vermeyi unutmayın. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet.